Hepimiz uzaylıları bekliyorduk aslında. Tüm dünyayı istila edecekler, bizi de öldürecekler diye düşünüyorduk. Şu anda bizi öldüren düşmanımızı ne yazık ki gözle göremiyoruz. Ama varlığını da adını da gayet iyi biliyoruz. Korona. Bütün savaşlarda ve dünya üzerinde şu anda birçok ülkede yaşandığı gibi bizim ülkemizde de toplumsal bir travma yaşanıyor. Daha önce benzerlerini yaşamış olsak da bu durum karşısında kısmen yabancı olduğumuz, daha doğrusu bu durum karşısında tam olarak ne yapacağımızı, kendimizi nasıl savunacağımızı da bilemiyoruz. Dolayısıyla toplumda bir panik hali var. Panikten ne yapacağımızı şaşırmış durumdayız. Ya tuvalet kağıdı stokluyoruz, ya makarna stokluyoruz. Ya da Müslümana hiçbir şey olmaz deyip Diyanet'in çağrısına rağmen toplu yerde ibadet diye tutturuyoruz. Panik yapmak bizi tehlikeden korumaz. Aklı selim hareket etmek lazım. Ama nasıl? Kontrol edebileceğimiz ve kontrol edemeyeceğimiz iki ana unsur var. Kontrol edebileceğimiz noktaları birazdan sıralayacağım. Ama önce ilk lazım olan şey aklınıza sahip olmanız. Unutmayın, hastalıkta da sağlıkta da, varlıkta da yoklukta da size ilk lazım olan şey sağlıklı çalışan bir sinir sisteminiz ve akıl sağlığınız. Bu arada hiçbir vitamin, daha doğrusu takviye edici gıda sizi kendi huzurunuz ve mutluluğunuz kadar sizin direncinizi artırmaz. Dolayısıyla o e, stoklarda, daha doğrusu stok eritmek için yapılan e, vitamin reklamlarına bakarken bir kez daha düşünün, satın alırken daha doğrusu bir kez daha düşünün derim. Kontrol edebilece-, ede-, kontrol edebileceğimiz noktalar olarak artık Sağır Sultan'ın bile duyduğu birinci unsur, mümkün olduğunca evden çıkmıyoruz. Evde vakit geçiriyoruz. Eğer dilerseniz evde nasıl sağlıklı vakit geçirebilirsiniz, bununla ilgili ayrı bir video çekerim. İkincisi, evden ola ki çıktık, çıkmak zorundayız. Mümkün olduğunca insanlarla temas etmiyoruz. Aradaki mesafeyi koruyoruz. Bizde, hatta bende de refleks olarak gelişmiş bir durum var. Nedir? Hemen bir ortama girer girmez elimizi uzatıyoruz. Beyin çoğu zaman gün içerisinde otomatikte olduğundan elimizi uzatmaya programlı. Orada elimizi uzatmıyoruz. Ee, bilinçli hareket ederek gülümsüyoruz. Hafif bir baş selam veriyoruz. Bu yeterli oluyor. Üçüncüsü, tabii ki birçok o her tarafta asıl artık bütün apartman girişlerinde on dört maddelik bir kural var. Onlara dikkat ediyoruz. Dördüncüsü, paranın yüzü hepimize sıcak geliyor. E, temas ederken parada mikrop olacağını düşünmüyoruz ama en az ellerimiz kadar onlar da e, taşıyıcı unsur, mikrobu taşıyıcı unsur. Bir diğer konu, bu durumla ilgili çok sağlıklı bilgiler, e, daha doğrusu sağlıklı bilgiler kadar e, geçerli olmayan bilgiler de etrafta dolaşıyor. Nereden bilgi aldığınıza daha çok dikkat edin.
Bir diğer konu da, daha doğrusu en önemlisi de sağlıklı beslenme. Sağlıklı beslenme neden önemli? Bütün hastalıklarda olduğu gibi bu hastalıkta da vücut direnci oldukça önemli. Hastalığı rahat atlatabilmeniz için, Allah korusun ölümcül bir duruma sebebiyet vermemesi için. Ee, sağlıklı beslendik, evimizde kaldık, temas etmedik. Sonra ne yapacağız? Dua edeceğiz. Duayı neden edeceğiz? Benim gibi birçok insan serbest çalışıyor olabilir. Benim de bu, yani bu durumun olağan sonucu olarak e, benim bir, bir sürü işim iptal edildi. Bundan önce de şehitlerimiz dolayısıyla bir, bir sürü işim süresiz olarak iptal edilmişti. Benim gibi benzer çalışan kuaförler, e, aklıma gelmiyor şimdi, lokantalar, kafeler vesaireler şu anda hepsi kapalı. Dediğim gibi olağanüstü bir durum yaşıyoruz. Biliyorsunuz bu olağanüstü durumlar olağanüstü e, kararlarla yönetilir. Dolayısıyla e, o durumda birdenbire ev, evde kaldığımızda ertesi gün nasıl geçineceğiz, faturayı nasıl ödeyeceğiz, kredimizi nasıl ödeyeceğiz diye bir panik hali hepimizde mevcut. Bu çok doğal. Aslında serbest çalışanlar olarak bu duruma kısmen alışkınız. Ama dediğim gibi bu e, alışkın olduğumuz durumdan farklı seyreden bir süreç olduğu için biraz daha panik durumumuz artıyor. Az önce de söylediğim gibi panik hiçbir durumun çözümü değil. Aklı selim hareket edeceğiz. Öncelikle ne yapacağız? Vücut sağlığımızı, akıl sağlığımızı koruyacağız. Akıl sağlığımızı, işimizi kaybettik, e, ertesi gün nasıl geçineceğiz diye üzerinde sürekli bunu düşünürsek tabii ki korumamız pek olasılıklı olmayacaktır. Ne yapacağız? Evet zor ama Allah'a teslim olacağız. En azından Allah'a teslim olabilmeyi e, deneyeceğiz. Allah büyük. E, dua edeceğiz. Bu durumdan e, hepimiz aslında hasar alacağız ama bu durumdan önemli olan en az hasarla çıkabilmemiz. En az hasarla nasıl çıkabiliriz? Bunların yollarına bakacağız. Dediğim gibi bunun için de bol bol dua edip Allah'a sığınmak e, bence önemli. Allah büyük hepimiz için. Bizim dışımızda gelişen, kontrol edemeyeceğimiz noktalarda e, sokağa çıkma yasağı, devletin ekonomik tedbirleri e, veya virüsün yayılma hızı, bunların hepsi bizim dışımızda gelişen durumlar. Dolayısıyla sizin buraya müdahale, birinci dereceden müdahale etme imkanınız yok. Boşu boşuna bunları konuşup, üzülüp ya da bunlarla ilgili bir şey geliştirip kendi vücut direncinizi, enerjinizi buralara harcamayın. Çünkü o enerji de vücut direnci de size lazım olacak. Buraları konuşmak ya da buralar üzerinde durmak yerine siz kendi kontrol mekanizm, mekanizmanız içerisinde nasıl e, diğer unsurları kontrol edebilirsiniz? Bunların, bunlar üzerinde kafa yormanız daha sağlıklı olacak. Evet, bu virüsle birlikte belki tüm dünyadaki bu virüsle birlikte tüm dünyadaki insanlık belki bir anlamda ya da insanlar eşitlendi. Virüs sağ olsun zengin fakir ayırt etmedi. Eğitimli eğitimsiz ayırt etmedi. Ya da zengin fakir ayırt etmediği gibi gelişmiş ülke, üçüncü dünya ülkesi ayrımı da yapmadı. E, dil, din, ırk ayırt etmedi. Müslümanı da Hristiyanı da aynı eşit derecede vurdu. McLuhan'ın da yıllar önce dediği gibi aslında dünya küçük bir köy. Hepimiz görünmez iplerle birbirimize bağlıyız.
Hani derler ya, kelebek kanadı teorisi. Afrika'da bir kelebek kanatlarını çırpsa Asya'da hissedilir diye. Dünya üzerinde iyi ya da kötü hiçbir olaya kayıtsız kalmamız mümkün değil. Belki üç dört ay önce Çin'de olan bu olaya, olay karşısında Twitter'da çok veryansın edip Çin'e karşı ciddi küfürler savuranlar da vardı. Onlar acaba şu anda ülkemiz için ne diyorlar? Çin'de olan bir olay tüm dünyayı etkilediği gibi geldi tabii ki bizi de etkiledi. Dediğim gibi hepimiz görünmez iplerle birbirimize bağlıyız. Bir yerde olan olay diğer tarafı da etkiliyor. Herhangi bir ülke şu anda bu virüsün aşısını bulsa tüm dünya olarak sevinmeyecek miyiz? Unutmayın, olağan dışı durumlar olağan dışı kararlarla yönetilir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.